Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün teknik servisimize scooter'ımız geldi N65. Lastiği, iç lastiği şöyle göstereyim. Patladığından dolayı hemen müşterimiz bize ulaştı ve çözüm tabii ki de bizde. Teknisyen arkadaşlarımız bakalım iç lastiği nasıl monte edecekler. Stoklarımız da mevcut. Eğer sizin de N65 scooter'ınız varsa ve iç lastik bulmakta zorluk çekiyorsanız bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Hadi hep beraber videomuzu izleyelim. Bakalım nasıl montaj yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, teknisyen arkadaşlarımız N65 scooter'ımızın hemen iç lastiğini monte ettiler. Görmüş olduğunuz gibi lastiğimiz mükemmel bir durumda ve sorunsuz bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Sizin de scooter'ınızla alakalı herhangi bir problem olduğunda mağazamızla iletişime geçebilirsiniz. Biliyorsunuz ki çok merkezi bir yerdeyiz. Kadıköy Söğütlü Çeşme Camisi'nin tam karşısındayız. Herkesi bekleriz. Dediğim gibi N65 iç lastikler stoklarımızda mevcuttur. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ellerde like butonuna lütfen. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.